Geldi ve kendisine sorularımız olacak. Hemen geliyor. Şu an bekliyoruz. Evet. Efendim. Efendim. Şöyle buyurun.
Sayın Demirtaş, sizi biraz buraya doğru alabilir miyiz?
Tamam. Evet.
Arkadaşlar birazdan Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı gerçekleştireceğiz. Toplantı sonrasında daha kapsamlı bir değerlendirme ve bundan sonraki aşamalarda parti olarak, Halkların Demokratik Partisi olarak alacağımız tedbirler, yürüteceğimiz siyasete dair sizleri bilgilendireceğiz. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Evet, çok acı bir olay. İnsanlık dışı, vahşi, barbarca bir katliamla karşı karşıya kaldık. 32 gencimizi, pırıl pırıl gencimizi, çoğu üniversite öğrencisi, tıp fakültesi, hukuk fakültesi, sosyoloji, psikoloji öğrencileri. Her biri bu ülkenin ayrı bir değeri, yetişmiş pırıl pırıl birer evladıydı. Bu acı elbette ki çok büyük. Fakat şunu samimiyetle söyleyeyim. Bu katliam sonrası yapılan bazı değerlendirmeler ve partimize dönük saldırılar en az bu katliam kadar acıdır. Bu katliamı yapanların amaçlarından, ulaşmak istedikleri hedeflerden çok daha çirkini maalesef ki Türkiye'de bazı siyasetçiler, medya organları tarafından yapılmıştır, yapılmaya devam ediyorlar halinde. Örneğin biz parti binalarımızın güvenlik tedbirlerini artıracağız. Özellikle sivil toplum örgütleri, sendikalar, meslek kuruluşları kendi güvenlik tedbirlerini artırsınlar. Halkımız güvenlik tedbirlerini artırsın, dikkatli olsun. Her yerde IŞİD barbarlarının, tecavüz ordusunun teröristleri var. Buna karşı dikkatli olun diye dün çağrı yaptık. Ama dünden bu yana havuz medyasının en aşağılık sesleri silahlanma çağrısı yaptık diye HDP'yi suçluyorlar. IŞİD'i bırakmışlar. Dünden beri HDP'ye saldırıyorlar. Bu en az katliam kadar acıdır. Yani 32 gencini, evladını yitirdi bu ülke dün. Arasında Samsunlu var, İstanbullu var, Trakyalı var, Egeli var, Doğulu, Güneydoğulu. Her biri yiğit birer devrimci, bu ülkenin kahraman evladı bizler için. <clears throat> Ama görünen o ki böylesine katliamlar karşısında bile maalesef ki ülkenin medyası, siyasetçileri birbirine yakın duramıyorlar. Böylesine bir acıda bile bir birleşme, bir ortaklaşma yaşanmıyor, yaşanamıyor maalesef. Hepsi kendi kinlerinde boğulmuş insanlar bunlar. Maalesef. Yazdıkları, çizdikleri, söylediklerinin farkında değiller.
İnsanlık adına utanç verici bir durum. Ve IŞİD zihniyetlilerinden hiçbir farkları yok bunların. Bu havuz medyasının ucuz insanlarına buradan sesleniyorum. Biliyorum paranızı kim verirse onun düdüğünü çalıyorsunuz. Ama unutmayın, bu topraklar insanlığın ve medeniyetin var olduğu topraklardır. Mezopotamya toprakları ilk insanların Yaradan tarafından yeryüzüne gönderildiği topraklardır. Bu topraklarda insanlığı yeniden ayağa kaldıracağız. İnsanlığı yeniden inşa edeceğiz. Sizin beslemeniz IŞİD'e rağmen, sizin IŞİD zihniyetli anlayışınıza rağmen bunu başaracağız. Bu ülke bundan emin olsun. Biz el ele vereceğiz. Demokrasi, adalet ve barış ilkelerinden vazgeçmeden, birbirimize kini, öfkeyi büyütmeden, her gün her saat ne kadar saldırırlarsa saldırsınlar kardeşliği büyüterek bu ülkede huzur içerisinde yaşayacağız. Halkların Demokratik Partisi bunu başaracak. Bu alçaklara rağmen bunu başaracak. Bundan herkes emin olsun. Birazdan Merkez Yürütme Kurulu toplantısı sonrası sizlere kapsamlı değerlendirmeler yapacağız.
Efendim, Başbakan ortak deklarasyon açıklaması.
Birazdan daha kapsamlı.
Size gelen bilgi 32 yönünde mi?
Evet. Biraz önce 32 olduğu bilgisi ulaştı maalesef arkadaşlar.
Evet, MYK toplantısı öncesi HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş'ın sözlerini dinledik. Ve son durumu, Suruç'taki saldırıyı, nedenini, niçinini SETA Genel Koordinatörü Burhanettin Duran'la bu sabah değerlendireceğiz. Sayın Duran, hoş geldiniz Ankara stüdyomuza.